Yunus indirirken şey
Galiba TSM'yle Burak ayrıldı.
Bir kafenin önünde gençler ve kafe çalışanları arasında bilinmeyen bir nedenle tartışma çıktı. Tartışmanın büyümesiyle olay kavgaya dönüştü. Bahçede başlayan kavga yolda devam etti. Tekme, tokat ve bıçak kullanılan olayda 7 kişi yaralandı. Olayın 112 acil çağrı merkezine haber verilmesinin ardından bölgeye gelen sağlık ekipleri bıçakla yaralanan kafe sahibi SB ile ismi öğrenilemeyen kafe çalışanı ve kavgayı ayırmaya çalışırken yaralanan 2 kişiyi devlet hastanesine kaldırdı. Yaralılar tedavi altına alındı. Kavgada tekme ve yumrukla darp edilerek bıçaklı saldırıda bulunan BA, BD, AD, BT Amasra Devlet Hastanesi'nde ayakta tedavi edilmelerinin ardından gözaltına alındı.
Arkadaşlar kolay gelsin.